Fazla yapmayayım ya. Yetmez mi?
Yeter yeter.
Domates salçası koyacağım ya.
Aynen. Aslında hiç koymuyorsun bile bazen, değil mi?
Evet evet, domates yumuşak diye koydum. Şöyle şunu şöyle koyayım. Ocağımı bir yakayım önce. Ocağı yaktım, tencereyi koydum. <laughs> Hoş geldiniz, mutluluk getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bayram nasıl geçti? Bizim bayram vallahi biz böyle evin içinde koştur koştur. Nuran'ı zor oturtturdum. Çekime gelemiyor ev işi yapmaktan. 3 gün bayram, 3 gün iş yaptık değil mi?
Bitmiyor. Bu yıllardır böyle.
Yıllardır öyle. Evet evet, aynen katılıyorum. Yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Hemen abone oluyorsunuz. Bildirim zilini açıyorsunuz. Bildirimi açmazsanız hiç görmezsiniz yani. Bildirim açarsanız hemen Fatoş bir şey yayınladı mı görürsünüz bir tanelerim. Ben ne yapıyorum? Erişte yapacağım. Erişte canım istedi sıcak sıcak. Nurancığım ne yaptı söyle bakalım. Sürpriz yapmış bana.
Sarma sardım da az bir şey ama, değil mi?
Sarma yaprağımızın dibinde çok az kalmıştı. Araya vermeyeyim dedi. Ben şöyle koyayım da o arada yanmasın o.
Fatoş görmeden yapayım dedim.
Vallahi sürpriz yapmış. Azdı. Ben de dedim ki onu yaptığına değmez dedim. Yaz geldi, tazesi çıktı dedim.
Aslında annem de şey dedi ya, istedi yani o anda görünce.
Annemin canı istemiş yaprağı görünce. Çok azdı dedi, buzluğa mı atayım? Hani bir dolmayla falan mı yaparız? Maşallah yani misler gibi kokmuş ev, misler.
Üstüne yağ yapmadım ama.
İyi ettin, yoğurtlu yiyeceğiz.
Aynen. Daha iyi olur.
Ay vallahi kokusu keşke gelseydi.
Evet evet.
Çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Nefis nefis.
Hızlı bir sarmaydı ama.
İşin gücün arasında onu yapıvermiş. Ben de ekmeğe gittim. Ekmeğimiz yoktu. Bitti. Buzluktakiler de bitti. Pazar ya. Fırına gideyim dedim. Oradan pazara gittim. Pazar kurulur mu acaba? Hiçbir şey yoktu. Salatalık vardı. En güzel salatalık yeni tarladan çamuruyla aldım. 8 lira kilosu. 2 kilo aldım 16 lira. Bir de çilek aldım. Nuran keşke onun yerine de salatalık alaydın dedi.
Evet.
15 liraya bir kilosu. Ama nasıl karıştırıyorlarsa araya çürükleri yoksa şunlar çok güzel. Kız çok güzel kız bu. Ben yiyivereyim.
Hadi git biraz ileri git.
Hmm.
Güzeller behim. Şey yap. Meyve suyu.
Aa, meyve suyu da yaptım.
Çilek suyu yapıyor Nurhan.
Ben hangi ara yapıyorum onu bilmiyorum.
Vallahi yazık, bağırırken bağırırken yok kediler kaçtı, yok o onu döktü.
O arada evi siliyorum mesela.
Ev siliyor, kaç ki sefer gördüm. Ben de pazara kaçtım işte. Sonra geldim eve, neyi unutmuşum biliyor musunuz? Ekmek almayı. Geri gittim.
Ekmeğe gitti. Ekmek almak için gidiyor.
Ekmek almak için gittim, ekmeği almadan gelmişim. Salatalığı görünce oldu herhalde Nurhan. Beyaz ya Nurhan. Şey de beyaz elma ama bu yeşil elma.
Bu yeşil elmanın da bu ışıktan ama bizim yemek yanıyor, geliyorum.
Aha bak bak salatalığa bak.
Vallahi bak yemeği yakmayalım, sonra bakalım.
Bak bunu adam koymuş. Ben kalem gibi seçtim. Kalem kalem.
Çiçeği mi üstünde onun?
Tarla malı tarla, sera değil.
Çiçek miydi o?
Evet çiçekti. Niye göstermedin?
Bilmem, sakladım.
Şöyle dibine kavurayım şeyini de. Domatesini, şey domates salçası iyice çözülsün.
O nasıl şey ya, değil mi?
Üstüne yapıyorum ya yağ.
Orada 1 kilo domates var dermiş. Abartmayayım da yarım kilo falan değil mi?
Baksana sakız. Ya sakız gibi görmüyor musun Nurhan? Heh, şöyle altını artık açabilirim. Suyunu koyacağım çünkü.
Evet.
Şöyle tuzunu da atayım. Nurhan dedi sarma yaptım. Ne yaparsın dedi. Şöyle koyayım da arada yerim kız.
Niye taneleri çıkmış bunların?
Allah'ım oruç değiliz, yiyebileceğim.
Güzel olmuş ya, ayrıldı bile.
Oo, oo, ellerim ellerim ellerim.
<laughs> Dur dur, biraz daha dinlensin o.
Dinlensin dinlensin. Şöyle tuzunu falan da katayım da. Kolaycacık olsun istiyorum. Hı, bu salça da yeter.
Kolaycacık olsun, yeme bölümüne geçelim.
Evet ya, yeme bölümüne geçmek istiyorum.
Sıcak suyumuzu da eklersen çözülür herhalde.
Hemen sıcak çözülür çözülür sıcak suyumu koyarsam.
Konsantre mi yapmışız acaba domatesi?
Konsantre, bak şuraya da sıçrattım Nurhan.
Nere?
Şöyle alttan sileyim.
Bir şey olmaz ya. Orayı çekmiyorum.
Hah, hemen kaynar suyumu koyayım. İyi mi?
Vallahi az gibi, bilemedim. Ya çok dolup da ne yapıyoruz Fatoş ya?
Evet evet yeter. Yeter Nurhan.
Abartmayalım değil mi?
Kaynadığı an hem şöyle kaynamışken dökeyim, o pişsin ben salata yapana kadar.
Yarım paket.
Yarım paket.
Yarımdan biraz fazla mı koydun ne de?
İyi iyi.
Neyse, sıcak suyumuz var. Koyu gibi olursa.
Bak böyle su gibi oluyor sonra
Şişecek tabii ki o.
şişiyor. <laughs> Nurhan sarmalarım soğudu mu kız?
Fatoş yiyor vallahi. Fatoş eski formuna kavuştu değil mi?
Nurhan. Vallahi çok güzel yapmışsın.
Ay ne deviriyordum bir dakika.
Ya dökülmesin Nurhan.
Eski formuna kavuştu Fatoş.
Ay tadı burada.
Sonra oturunca o kadar olmuyor ha, değil mi?
Hmm. Vallahi çok güzel. Yemin ederim.
Yaprak çok güzel değil diyordun.
Benim yaptığımdan güzel değilse.
İyi mi? Dinlenmiş bir de olacak.
Öveyim diye Nuran ne kadar özenmiş.
Ya valla pratik yaptım aslında, hıp hızlı.
Lokum gibi de pişmiş Nuran.
Öyle çok soğana da gerek yok.
Ya oruçta dinlendiremiyoruz.
Evet.
Yani 10-15 dakika dinlenmiyor. Bu pamuk gibi olmuş dinlene dinlene.
Yarım saat pişti. Ondan sonra da dinleniyor işte.
Allah'ım yani yarım saat pişti ama dinlenmeden aldın mı olmuyor. Dinlenmesi gitgide güzelleştiriyor. Bunu şöyle atayım Nuran. Şöyle salatalık aldım. Kendime seçtim 3-4 tane.
Evet.
Şurada yiyeyim diye.
Onu da mı yiyeceksin şimdi?
Yok yiyeyim diye aldım. Nuran şimdi salata icat etti.
Şu ne?
Domates rendeledim ki bir şey yok.
Ha tamam. Kirli gibi değil de şey ıslak gibi olunca şey yaptım.
Ben bu küçükleri şöyle yiyeyim dedim.
Fatoş dedi sarmayı yoğurtla dedi. Sonra şeyle dedi.
Nuran hemen salata icat etti. <laughs>
Hemen salata olması olmaz dedim.
Keşke çilek yerine de salatalık. Nuran
Evet.
bir tadına bak. Anlatamam. Anlatamam yaşanır. Köyde tarlada başında koparın ya.
Evet.
Hmm.
Ayıp ettin ama Fatoş, daha çok alsaydın.
8 liraya insan almaz mı? Çuvaldan seçtim. Yıkanmış hep ben almam dedim. Birkaç tane kadın da almam dedi. Biz çuvaldan aldık.
Sen öyle olduğunda daha çok alırsın ama.
Çamuruyla. Adam da diyor ki ne yapayım çamurlu olunca laf söylüyorlar diyor. Ben de valla kimse laf söylemez. Biz çamurlu istiyoruz.
Daha çok alırdın öyle gördüğünde sen.
Çuvalı seçemiyorum işte. 3 tane kadın içine giriyor.
Ya al, hepsi güzelmişti zaten. Seçmene bile gerek yok.
Kokusunu gördün mü?
Çok mükemmel. Hani Temmuz'da falan yesem bu kadar güzel olmaz.
Yeni çıkmış yeni topraktı. Üstü hep çamurdu.
Büyük büyük yap. Şöyle büyük büyük alalım.
Nuran'a seçtiğimi görüverdi ya hadi salata.
Onu görmüşken evet. Şimdi çorba ya yoğurtlu sarma olmaz diye düşündüm. Bilmiyorum.
Ha, o ya yoğurtlu belki yer boş ver yesin.
Aynen biz şey yapmıyoruz. Bu şeyini mercimeğini sonra mı koyalım?
Koyacağım şimdi. Güzel pişmiş çünkü mercimeğimiz.
O da kısa sürede bak hemen pişti.
Salatalık geçen hafta kenarına seçmişler. Vallahi her biri bu kadarı 15 liraydı.
Ya.
Millet kapıştı. Oh almadım, ne oldu? 3 gün bayramda salatalık mı yedik?
Yo, salata da yemedik.
Dedim ben zaten bayram ya çok ucuz olur dedim ama çok kurulmamıştı. İşte salatalık ucuzdu. Artık Adana'da 5 liraya inşallah düşer. <laughs>
Ama şöyle bir şey. Geçen sene sanki salatalık o kadar uygun değildi. Hatırlasana.
Ya alıp alıp ben niye şeylerini turşu yapıyordum küçük küçük belki haftada bir.
Ay evet. O turşumuz da var.
O değil o. Bunu kışın aldım. İçi boşalmış onun.
Aa, sonradan olan değil mi bu?
Bu kışlık kışın aldım. Heh, bunu niye örtmedim Nurhan? Acıcık yumuşayı verseydi.
Karıştır da bir. Yapışmasın birbirine. O da çabuk olur şimdi.
Bu da çabuk olur. Sarmamızı koyarız, salatamızı koyarız. Salataya soğan var değil mi? Yeşil mi koyayım?
Hiç fark etmez Fatoş. Bunu da koyabilirsin.
İyi mi olur yani sen bilin.
Olur. Ya öbürü tabii ki güzel olur.
Minnak bir kuru mu? Bir tane minnak kuru koyalım.
Aynen.
Dün soğancı geçiyor. Damdayım. Çamaşır mı topluyorum, çamaşır mı seriyorum? 10 liraya kuru soğan. Adam koşturuyor at arabayı. Nuran alır dedim 10 lirayı duyarsa.
Duymadım ki.
Ben de koşu binemem yani birdenbire. Merdivenler yaş yıkadık. Duymamış.
Arasaydın. Telefon yok muydu?
E, telefon yoktu telefon.
Hmm. Vursan bak şey yapardım. Fark ederdim vursaydın.
Ya uçuyor uçuyor adam. Şöyle küçücük mis gibi kokusu çıksın. Buna çinti yok değil mi Nuran? Bak bunda yanlış yapmayın.
Yok, yok. <laughs> Yok.
Yok değil, sen çintiyordun.
Sürekli unutuyorsun ha.
Kız bu. Kız bu normal salata kız. Minik. Söğüş değil, söğüş değil.
Hadi hayırlı olsun. Maydanoz olayımız yok.
Valla dama da gidemem. 500 kere çık.
Ama ben çıktım unuttum.
Dama toprakları döktüm. Gördün mü sen ben toprakları döktüm?
Yok vallahi çamaşırı aldım kaçtım.
Göremedim. Dün döktüm, bugün topladım.
Ha.
Demin senin çamaşırları serme.
Hangi toprakları?
3 tane saksı boşalttım. Baklalar kurumuş ya.
İyi yapmışsın vallahi.
Biber için hazırlayayım dedim. Üçünü bir yaptım. Diğer yine olanlar var. Onları da sonra yaparım. Çitilleri hazır olsun dedim.
Baklalar da dolu gördü, yağmur gördü, rüzgar gördü.
Vallahi bir bakla ektik var ya, görmediği bir şey kalmadı. 6-7 kere demeyeyim, 10 kere dolu yağdı bayram birinci günü.
Evet o çok şeydi ya.
Duruyor yeniden başlıyor. Duruyor yeniden başlıyor.
Çok fenaydı.
Domates yok muydu?
Domates aynı bunun gibi bu kadar yani yumuşaklığı 15 liraydı, almadım.
He, alma, çarşamba gelecek değil mi?
Taze taze alırım dedim. Şimdi var dedim.
Bak şey mantıklı. Neyi güzel görürsen onu alacaksın.
Aynen, ben neyi ucuz görürsem onu alıyorum mesela.
İlla ki şey yapacaksın.
İsterse lazım olmasın. Canım yeğenimin kulağı çınlasın.
Almak için. Evet.
Teyzem dedi indirimde diye hayatta çikolata almam. İndirimde diye çikolata doldurmuş dedi bir zamanlar. Şimdi çok pahalı çikolata.
Pil indirimdeyse pili alıyor. Onu da unutamam. Şimdi lazım ama pil.
Heh.
Annemin kumandası şey olmuş.
Bizim de ya, bizim de bütün piller bitmiş Nuran.
Çok cılız.
Buna ne yapıyorum şimdi?
Buna ne at? Tuz, tuz at.
Yağını.
Ben limon getireyim.
Heh. Tuzunu atalım.
Tuz, pul biber. Sana pul biber gerekiyor mu? İçeriden getireceğim yoksa. Şu şeyde gerekiyor mu? Sosunda.
Pul biber mi?
Hı, oradaki herhalde
Boşalttım mı ben bunu?
ben onu sarmanın içine attım ya.
Ha, var burada salataya yeter. Şey ya, nemden hemen şey oluyor bizim burada. Heh, çok bile oldu Nurhan. Bunu böyle koyarım, doldurursun.
Orada yerinde dursun.
Salatam hazır.
Yıkayalım mı?
Tuz. Yağını da koyayım.
Evet. Bir limon, değil mi?
Bir limonlu sıkıyoruz. Hah, şimdi şeyimi de yapayım Nurhan. Sarımsaklarımı da ezeyim. Elma hoşafımız var. <laughs> Hoşafa alıştık vallahi. Komposto, komposto.
Anneme bir kase verdim, sevdi.
Biz her şeye hoşaf deriz ya Adanalılar. <laughs> Bilmiyorum başka.
Evet.
Komposto. Ha, kuru şeyden olunca hoşaf, yaş sebzeden olunca komposto oluyor değil mi?
Hmm.
Vallahi benim canlarım söyler. Onlar çok güzel biliyor. Her şeyi biliyor. Heh.
Herhalde doğru dedin. O şekil gibi geliyor.
Kuru olunca hoşaf diye düşünüyorum. Heh, sarımsağımız da hazır. Bitti. Nurhan göster kız.
Duvara bir vurdu mu böyle içine şey attığı zaman nohut attı.
Nasıl Nurhan, dökeyim mi dökmeyeyim mi? Ya dökek. Ne yapacağız?
Bol şey. Sağlıklı beslenelim bugün.
Sağlıklı besleniyoruz. Orada yarım paket makarna var ama yarım şundan gösterirsem daha güzel.
Evet bak. Sanki mercimek yemeği yiyoruz.
Bakliyatla onu muhteşem bir besin değeri katıyoruz.
Nohut katmaya çalışıyoruz ama o da bizim buzluk bir enteresandır.
Nohut katacağız ama dondurmuş, çıkaramıyorum.
Vursak o şey kırılır. Fayanslar kırılır.
Fayans kırılır. Annem sonra bu fayansı bu tepsinin içine koyduk.
O tepsi çok yanlış ha.
Ama bu tepsinin içine su dolmuş.
O nasıl dolmuş anlamadım.
Bunu nasıl sökeceğiz biz şimdi birazcık? Nuran nohut istiyor.
Bir iki tane at var.
Bu iki
İkicik. Beş tane falan olsa yeter bana.
çıkar Nuran şöyle uğraşırsam ya.
Bıçakla şöyle yapsan üstüne.
Yapacağım. İşte kışı ya şey koy diyorlar. Yok bozuk bozuk.
Yani bozduk değil de şey sanki eski model gibi değil mi?
Dolap bozuk. Ya ne eskisi o kaç yıllık biliyor musun?
Zaten eski model gibi derken daha bir eskimiz vardı bizim. Yani derin dondurucu değildi o. Bu da derin dondurucu falan değil herhalde.
Değil değil. Eskiden şey ilk çıkanlar.
Eline yapışıyor baksana. Ay Fatoş çok güzel bir çorba oldu bu.
Yeter mi Nuran? Ne bes.
Salçayı oldukça az kullanalım. Bak rengi nasıl oldu? Tamam canım yeterli.
Heh, Nuran da gönlü oldu.
Aa çıktı çıktı herhalde tepsiden çıkıyor.
Baksana. Bak buzlara. Böyle olur mu?
2 dakika beklesin de bari çıkarayım ya.
Neyi çıkarak ki? Gene oraya yapışır.
Ha tamam.
Dolaptan çıkaramam.
Aynen hadi. Bak salçası çok iyi görünüyor.
Hiç salça koymadan normal salça. Bunu da burada yapayım bari o arada.
Ama domates salçası ekşilik vermiş ona.
Çok iyi.
Hmm.
Çok iyi. Heh, şunu da yapayım. Sarımsağımız üç kalmıştı.
Gözüm sarmada.
Üç tanecik. Şundan koyayım ya.
Koy şundan ne olacak?
Dur.
Aynen.
Zeytinyağı koyayım buna.
Yeter. Çok yağlı da olmasın. Bugün nasıl olduysa yağlı istemiyorum.
Heh, hemen salçamızı alıyorum.
Gözüm korkuyor Fatoş abartır diye herhalde. Hani yağ koy desem çok abartacaksın diye.
Değil mi?
Hmm.
Salça az istiyorsun zaten o bayağı güzel.
Tamam. Çok bile Fatoş'u çok.
Tamam.
Yine dürttüm.
Dürttü dürttü beni dürttü.
Çünkü şu bile şu renk yeter biliyor musun? Yemeğin rengi.
Bak işte bu yüzük çorbasına da bu yağ yapıyoruz. Biz topalığa da
Salçayı şeyi getirmedim naneyi.
hemen alırım ben.
Bunu kullanmayalım mı?
Ya o yeşil tamam bu olsun ne olacak ya gidip gidip geliyor. Bu da nane.
Bence bunlar bir bitsin ya. Değil mi?
Oh benim kuruttuğum kız bu çöplü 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 benim kuruttuğum.
Aynen. Olsun.
Misler gibi kokuyor. Rengine ne bakıyorsun sen? Hadi kavruluver.
Bu şey değil, sarımsaklı köftede yakmıyorsun. Bunda kokusunu çıkarıyorsun.
Tabii. Onda domatesini de birlikte koyuyorsun.
Evet.
Bunda salçayla birlikte yakıyorsun.
Hı.
Koku çıkması gerekiyor.
Mis koku yayıldı. Vallahi yayıldı.
Yeter. Onu da çok istemiyoruz.
Abartmıyoruz hiçbir şeyi. Benim bir abartmam var ya. Hemen dökeceğim Nurhan.
Dur. İyice ısınsın ısınsın.
Birlikte böyle lezzet fırtınası olsun.
Hızlı bir şekilde. Tamam mı? Isındı mı?
Isındı ısındı. Ne ısınma.
Evet.
Cos yapacağım.
Hayır.
Duyuldu mu? Hiç duyulmadı. Bana geliyor ama.
Duyuldu. Ben duydum vallahi. Bu da 5 dakika çorbası.
Değil mi? Aha bak buraya gene hep yağ etmişim.
Bir konuştuğumuz için öyle şey oluyor. Yoksa 5 dakika. Ha, makarnanın haşlanma süresi gibi.
İşte makarna kadar ya. Bir makarna kadar ama burada protein mercimekte var.
Evet.
Ondan sonra bakliyat, nohut.
Bakliyatlar. Ay kokuya bak. Mis.
Oh, ellerine sağlık haydi.
Müthiş.
Sarmamız.
Bence bunu limonunu biz üstüne mi döküyorduk?
Üstüne yapalım çünkü şey ekşi salçamız ekşilik veriyor.
İsteyen kişi atsın, değil mi?
Evet, bunu da karıştırayım.
Kapatıyor muyuz şimdi bunu?
Yok, bir iki saniye şöyle kaynasın kokusu.
Tamam. Onu da duy.
Şimdi maydanoz yok.
<laughs> Evet.
Yeşilliğini bununla vereceğim. Damada hiç çıkacak halim, hasenetim kalmadı.
Ya benim aklıma gelseydi çamaşırla birlikte toplardım. Hemen limon da elle sık bence. Üşendik bugün.
Bugün çok yorulduk ya. Bir ekmek almaya gidip de dünyayı gezdim geldim.
Geri gitmen herhalde seni yordu.
Geri tekrar ekmeğe gittim pideye.
Elini 100 kere yıkıyor Fatoş, ben kontrol ediyorum. Hani limon sıkınca diyorlar ya.
Oh kokuya bak kokuya. Allah.
Limonu da yıkadım.
O şu kabuğunun
Çekirdeği mi çokmuş? Yo, iki üç tane değil mi?
le, bu kabuğunun kokusu bu lezzeti veriyor Nurhan.
İşte bak salatayı da o yapıyor, güzelleştiriyor biliyor musun?
Hemen koyayım onu tabağımıza.
Elini kurula canım. Ben sana havlu çıkardım.
Nerede?
İçeride.
<laughs> İçeride. Tam buna koyacağım. Hani sarımız yok. Ana sarımızda ne var?
Aa, bak hele biz onu dolaba koymadık.
Boş boş ver, dolapta olmasın. Çok yaptık. Çok yarısını yedik ama acılı ekmek hiç kalmadı herhalde, değil mi?
Vallahi poşette baksana, yok herhalde ya.
Acılı ekmek rekor kırdı.
Yok yok.
Acılı ekmek rekor kırdı.
Bugün yine Ramazanlık gibi şey olacak masa.
Vallahi ben de Ramazanlık gibiyim.
Hmm.
Sabah da yiyemedim.
Yakın plan çektiğimde bozulma yapıyor.
Yakına gelme, uzağa git.
Gidiyorum. Bak tabii ki tadına bakayım mı diyor da.
Nurhan tadına bakayım mı diyorum, bakayım mı?
Hepsini yersin şimdi bakarken.
Bahar geldi.
Maydanoz olmadan da oluyor. Bak çok çeşitli salatalarımız var bizim, değil mi? Buna mesela yeşil nane de yapabiliyoruz bazen.
Köyde kuru nane atarlardı. Bu salataya. Babaanne salatasına. Bazen attığımız oluyor. Allah Allah Nuran.
Güzel.
Buna var ya Berk bile dayanamaz.
Evet.
Salatalığın kokusunu duydu mu?
Ya işte marulla bile salatalık güzel oluyor.
Doldurdum.
Uyuyor.
Ne marulun içine iki tane koydum ne oluyor?
Birbirine çok uyumlu.
Şunu da tadına bakayım çıkarttım pişti mi diye. Doydum kız be.
Bence de doydun. O arada poğaça yediğini kimse görmedi. Açmanı. O arada yedi.
Tüm attım açmayı şunu. Bu da pişmiş.
Kapat dinlensin. Masayı hazırlayana kadar.
Masada görüşelim.
Vallahi şey gibi hissettim ya. Oruç gibi hissettim.
Oruç gibi olduk.
Evet.
Bugün bayağı gerçekten
Unutmamışız herhalde onu.
esas şey burada.
<laughs> Sarmam.
Büyüsü burada sarma saracağız. Adam bak hele.
Sarmayı böyle dolma gibi yap. Aa,
Dışını çiğ bırakmış, altını yakmış. <laughs>
güzel çalışma yapmış.
Güzel çalışma yapmış.
E ne geri katan kız?
Ne bileyim yanık olmayandan alayım dedim.
Kendi eserimi şey yapıyorum Fatoş burada.
Olsun bir şey olmaz.
Ay anam hepsini öyle yapmışlar. Ne yapmış bundan derdi ne acaba acelecilik? Anne buna sarma saracağız.
Ha, koptu ha.
Salatan da güzel görünüyor.
Yufka gibi sarma saracağız.
Ana ama sıcacık.
Evet.
Anne ateş gibiydi.
Şey gibi kullanalım onu, yufka diye kullanalım değil mi?
Yufka ekmek gibi saracağız. Ha şöyle anne önüne al. Sana şimdi daha ne geliyor? Allah Allah. Taneli mi seven, nohutlu mu seven? Ana ben öbür tabağa katacaktım.
Çok abartma.
Dur anne çatal ver. Çatal al anne. Çatal al.
Tamam, aşırı şey yapma canım. Yağından da koydun değil mi? Dur bir dakika.
Herkesin bir sevme şekli var. Hı. Soba arıyorum burada Nuran devamlı.
Evet ya, onu sehpa niyetine kullanıyorduk değil mi? Anne şey güzel oldu değil mi? Pideye sarınca sarmaya.
Ne?
Şöyle limon da sık, çok güzel olur. Evet. Sarmamın şekli çok şey olmasa da güzel. Değil mi?
Keşke lavaş yaptıraydım. Aklıma gelseydi.
Yok yok, güzel, bu da güzel.
Sarmayı böyle yufka yufka yapacağız Allah izin verirse. Bay.
Evet.
Kapan yapacağım.
Ablamla yapacağız.
Ablam gelecek inşallah yapacağız.
Limon da sıkabilirsin Fatoş üstüne şöyle. İyi mi? Şey yaptım ben, suyuna zeytinyağı da döktüm pişerken.
Nasıl anne, sarma yedin mi?
Herhalde şey salatadan da al.
Salatadan aldım. Meral kaşıkla almadım mı kızıyor. Döküyorum ya.
Evet, onu özellikle şey dedim mi?
Hmm, hmm.
Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Vallahi bugün de bizden bu kadar. Erişteyi ben akıl ettim. Sarmayı Nuran sürpriz yaptı.
Evet.
O şey, oruçluk bitti biteli yemek bulamıyorduk.
Sıcak yemek yemedik herhalde biz.
Sıcak yemek girmedi kursağımıza. Bugün yiyoruz. <laughs>
Hadi bakalım.
Çok sıcak yemek ama.
Yemek sıcak da şeyden ye, sarmadan filan.
Soğusun.
Sıcak yemek dedin ya, bir <laughs> eğlen yemek beter sıcak.
Değil mi?
Değil mi?
Soğur anne şimdi.
Çok güzeldi anne espri. Sıcak bulamıyor diye ben de erişte yaptım işte. En sevdiğim çocukluktan beri. Hmm, hmm.
Daha bak elma suyumu bile getiremedim.
Evet ya, elma suyu katacaktık.
Evet, hadi böyle olsun.
Nur ama bardakla da içilir ha.
Olur, o da olur.
Soğuk soğuk.
Anneme kaseye koydum da ekmekle yiyordu ama o.
Ben soğuk bardakta severim.
Güzel güzel.
Hmm, hmm. Eriştem çok güzel olmuş.